Canım sağ oldukça rahmetli babam Susarsam hakkını helal etmesin Ak sütün emziren ihtiyar anam Susarsam hakkını helal etmesin Yerindedir daha aklım, iradem Ve işte yeminim, işte ifadem İlk insan, ilk nebi Hazreti Adem Susarsam hakkını helal etmesin Meylim ne, ne şöhrete, ne saltanata Hak için sarıldın ben bu sanata Kürşat, Bilge Kağan, Oğuz Hanata Susarsam hakkını helal etmesin Önümde dururken Türklüğün hali Susup da boynuma almam vebhal Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali Susarsam hakkını helal etmesin esir iken Kırım, Kerkük, Türkistan Bana zidnan olur Maraş, Elbistan i̇bn Sina Dedem Korkut, Alparslan Susarsam hakkını helal etmesin İmanda bu fire Zillete bu zam Doymuyor yüreğim ne kadar yazsam Farabi, Gazali, İmam-ı Azam susarsam hakkını helal etmesin. Nusret versin yeri göğü yaratan. Çekip çıkartalım akı karadan. Ertuğrul Bey, Osman Gazi, Murat Han. Susarsam hakkını helal etmesin. Ülküm aşk çölünde Veysel Karani. Ulubatlı Hasan Eyler göreni. Fatih, Akşemseddin, Molla Gürani Susarsam hakkını helal etmesin Bu yol Bahadırlar Ermişler yolu Kendini davaya vermişler yolu Şeyh Mevlana Derviş Yunus Köroğlu Susarsam hakkını helal etmesin Türkçe sevdalanan İslamca yanan, Adar milletine bir değil, bin can Yavuz Sultan Selim, Barbaros, Sinan Susarsam hakkını helal etmesin Unutulmuş köy, nahiye, ilçe, il Yüreğimi yetmiş yerden yarabil Mehmet Akif, Osman Batur, Şeyh Şamil Susarsam hakkını helal etmesin. Usta savaşçılar, genç mücahitler, imkanıma, hizmetime şahitler, başbu, ülküdaşlar, aziz şehitler, susarsam hakkını helal etmesin. İçimde İslam'ın ince manası, önümde Türklüğün soylu davası oflu kör Şakir'in Elif anası susarsam hakkını helal etmesin. Kemal'imiz, Turan'ımız, Hacımız beraberdir sevincimiz, acımız. Mutta davar güden Zeynep bacımız susarsam hakkını helal etmesin. Mühim değil güceneni iki seni Allah sevmez haksızlığa susanı Yozgat'ın yer köylü yetim Hasan'ı Susarsam hakkını helal etmesin. Komünist, Siyonist pusudan çıktı. Dinime saldırdı, töremi yıktı. Gönenli Gülizar, bünyanlı Sıtkı. Susarsam hakkını helal etmesin. Yurdum bir kağıttır, ışık beyazı üstünde insanlar mukaddes yazı. Genci, ihtiyarı, gelini, kızı. Susarsam hakkını helal etmesin. Mazlumlar hakkını almayıp ele, gününü gün edersem zalimler ile. Evdeşim, öz kızım, öz oğlum bile susarsam hakkını helal etmesin. Allah rızasıdır arzum emelim bu necip milleti ondan severim Hazreti Muhammed gerçek rehberim susarsam susarsam hakkını helal etmesin